Kale dedi, kale buyurdu. Kim? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki teavvezu, çok sığının. Billahi Allah'a. Neden? Min cübbil huzni. Hazen diye de ben biliyorum. Bazı rivayetlerde hazen de var. Min cübbil hazen de olur, hüzün de olur. Üzüntü kuyusundan. Kuyunun adı neymiş? Üzüntü kuyusu. Neredeymiş bu kuyu? Cehennemin dibindeymiş. Cehennemin dibinde bir kuyu var. Kuyunun adı Üzüntü Kuyusu. Acayip bir şey yani. Bundan çok sığının. Allah'ım bizi hüzün kuyusundan muhafaza eyle. Allah'ım bizi oraya düşürme. Allah'ım bize gösterme falan. Dua yapın. Dua diyor. Ben de hiç mesela Allah Allah hiç böyle bir dua yapmadım. Halbuki en çok benim yapmam lazım yani. Ben bunu çocukluğumdan ezberlediğim bir hadistir yani bu benim. Fakat bunu dua olarak yapmış değilim yani. Yani yapalım bunu. Galu dediler ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü ve ma nedir cübbül hazen? Üzüntü kuyusu nedir yani? Biz de yeni duyduk diyor. Sahabe-i kiram hep yeni duyuyorlar. Bize duyuruyorlar şimdi. Tirmizi rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. İbn-i Mace de rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Kâle buyurdu. Vadin bir vadidir. Vadi var ya iki dağın arası. Fi cehenneme. Cehennemin içerisindedir. Cehennemin içinde özel bir vadi var, bölüm var. Teteavvezu sığınıyor minhu oradan cehennemi cehennem külle yevmin her gün miyete merratin 100 kere. Aşağıda bir hadis-i şerif var yine. Külle yevmin erba'miyet merratin. 400 kere rivayeti var bu hadis-i şerif. Bunu Taberani Evsat'ta zikredilen rivayette 400 kere diyor. Cehennemin diğer bölgeleri o bölgeye düşmemek için bir rivayet 100 kere, bir rivayet 400 kere külle yevmin her gün, yani 24 saatlik bir gün var ya, bu bizim günümüzün içinde ahirette de neler oluyor? Ahiret şu anda kurulmuş yani. Cennet de var, cehennem de var şu an zaten. Her gün cehennem 100 kere dua diyor. Ya Rabbi diyor, beni üzüntü kuyusuna atma. Yani cehennemin diğer ateş yanan bölgeleri oraya atılmaktan korkuyor. Çünkü o üzüntü kuyusu demek cehennemi de cehenneme çevirecek yani. Bu böyle bir şey olabilir mi yani? Bu olabilir. Yani olabilir değil, oldu bile yani. Hadis-i şerif ne buyuruyorsa biz bunlara aynen iman ettik. Biz ilahiyatçıların dalalette olanları gibi semboliktir, temsilidir diye ayetlere, hadislere mana vermeyiz. Ne diyorsa aynen var yani. Sembolik olur mu ya? Tiyatro mu çeviriyor Allah Resulü? Sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi mi korkutmak için uyduruyor haşa? Sembolik diye bir şey yok. Aynı var bu. 100 kere Ya Rabbi bizi buraya atma diyor. Bir rivayet 400 kere her gün Allah'ım beni üzüntü kuyusuna atma diyor. Allah. Bu nasıl bir yer ki ya? Nasıl bir azap var bu vadide ya? Aman ya Rabbi biz ne kadar sığınmamız lazım.
Kıyle dendi ki ya Resulallah. Ey Allah'ın elçisi. Ve men kim yedhulu girecek hu bu kuyuya? Kuyu bu kuyu. Kuyu da bir acayip bir şey. Yani hani enine olan bir yer cehennemde de böyle enine olsa insan yansa bile hani enine ya yani bir şöyle bir yerlenirsin belki ne bileyim yanıyorsun da kardeşim bak bunu. Kuyu çok fenadır. Bak kuyuda zaten ateşe de lüzum yok. Adamı kuyuya at ateşe lüzum yok. Kuyu zaten nefesi gitti. Bir de ateş var kuyunun içinde. Cehennem sığınıyor Allah oradan ya. Cehennemin sığındığı cehennemde bir vadi var. Kim girecek? Bu çok mühim bir hadis-i şerif. El kurra'u. Kıraat yapanlar. Kurra. Kurra demek böyle Kur'an'ı çok iyi okuyan, işte aşere bilir, vücuh bilir, takrib tayyibe falan da var neyse. Yani kıraatı düzgün falan. Aşır okur. İşte bunlar gösterişe çok müsait. Çünkü <laughs> zaten düzgün okuyan ben niye gösteriş yapacak? Rezil oluyor zaten. Sesi güzel olmayana da kimse itibar etmiyor. Sesi de varsa, kıraatı da varsa burada gösterişe müsait zemin var. El kurra'u Kur'an okuyanlar ama el murâûne gösteriş yapanlar neyle? Bi a'malihim amelleriyle. Şimdi alimler tabi hadis-i şerifi tefsir ederken sadece Kur'an'ı güzel okuyan hafızlar kastedilmiyor. Bak burada diyor ki Huffazul Kur'an, Kur'an hafızları. En başta hafızlar. Bu hafızlarda da çok sıkıntı var. Yani hafızlarda namaz kılma oranı çok düşüktür biliyor musunuz? Hafızlık bitirmişlerde namaz kılma oranı çok düşüktür. İhlas oranını bilmiyorum zaten. İhlas <laughs> neyle tartacağım adamın ihlası? Namaz kılma oranı düşük diyorum sana daha ne anlıyorsun daha? Acayip bir şey. İnne eksere münafık yazil ümmeti le kurra. Bu ümmetin münafıkların ekserisi kurradan çıkar diyor. Hadis-i şerif ya. Ekseri münafık kurradan çıkar diyor. Yani özellikle Kur'an kıraatıyla ilgilenen. Şimdi zaten fakih makih <laughs> kalmadı ki. Yani İstanbul'da kaç tane fakih var? 15 milyona kaç fakih düşüyor? Yani 80 milyona kaç fakih düşüyor Türkiye'de? Fakih, fakih. Mesela ben fakih makih değilim. Tevazu için de söylemiyorum yani. Fıkıh ihtisasım yok. Fetva sorarsın, incelerim, cevap verebilirim belki ama fıkıhçı değilim ben. Yani fıkıhçı zaten çok az kaldı. Şimdi yoğunluk, çoğunluk nerede? Kurra'da. Niye kurra'da? Bu var. Kimse gelip de karıyı üç talakla boşadım, karı gitti mi sormuyor ki. Niye sormuyor? Boş oldu diyecek. Bari idare edelim bu şekilde, zinaya devam edelim karıyla demek istiyor. Fıkıhçıya soran yok yani. Onun için fıkıhta para yok. Para nerede var? Mevlütan çağırırsın. Efendim, kıraatçı çağırırsın. Şimdi en sosyetikler bile güzel okuyan hafızları çağırıyor. Bir tane fıkıhçıya fetva soran var mı?
He? Şu ailesi, bu ailesi, Türkiye'de bu kadar sosyetik aile var. Ben hep duyuyorum. Anasının mevlütü, babasının, onları duyuyorum. Ama bir tane fıkıhçıya müracaat eden bir sosyete görmedim. Adam diyor, ne karıştıracağım diyor. Onun için tehlike kurrada. Ahir zamanda kurra artacak, fukaha azalacak. Ümmetin başında fıkıhçı çoktu, kıraatçı azdı. İmam-ı Azamlar dönemi. Geldi, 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 geldi. Şimdi o zaman hutbeler kısa okunur, namaz uzun kılınırdı cumada diyor hadis-i şerif. Ahir zamanda ne olacak? Hutbe 20 dakika, namaz 2 dakika. 2 dakika bir bakla bitti. Namaz 2 dakika. 1,5 dakikada 2 rekatı cumayı kıldıran imam var. 2 dakika bile tutmuyor. Hutbe 20 dakika. Okuyor da okuyor. Çünkü hutbeyi uzatacaklar diyor. O zaman diyor kurra çoğalacak, fukaha azalacak. Çok tehlikeli bir zaman gelecek ahir zamanda diyor. Tam üstüne bastık yani. Şu anda hafızlıkla uğraşan, kıraatla uğraşan falan çok. Fıkıh, tefsir, hadis kalmış nihanda diyor ya İsmet Baba Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Hakikaten öyle yani. Onun için kurrada tehlike var. Ama tabii her hafız, kıraat yapan, okuyana da bu denmez ama el muraune gösteriş yapanlar bir amali. Amelleriyle gösteriş yapan. Tabii alimler de buna dahildir diyor şeyhler. Fıkıhçılar da buna dahildir. En nihayetinde burada bir vasıf ön plana çıkıyor. Amelde ihlas olmayan. Fıkıhçı ihlassız. Allah için iş yapmaz. Ya da para verirsin, fetvayı değiştirir. Ondan sonra alim işine göre konuşur, adamına göre konuşur. Mürayi, gösterişçi. Hafızlara da bunu diyor.